Başkan, bir izleyici sorusu da Seyit Rıza kimdir size göre? Ders, Seyit Rıza kim efendim?
E, Seyit Rıza bir insan.
İnsan o bir.
Efendim adam birisi vefat etmiş, öbür dünyaya gitmiş, bakmış duvarda binlerce saat. Nedir bunlar demiş. Vallahi demiş herkesin bir saati var demiş. Yalan söyledikçe akrep oynar demiş. Bakmış karşıda bir saat hep on ikide duruyor, akrep ve yelkovan. Bu kimin saati demiş. Bu demiş Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'de bir lider vardı demiş. Hiç yalan söylemediği için akrep yelkovan hep on ikide durur demiş. Onun için onu en başa koyduk. Diğer liderleri sormuş, onları da göstermiş. Oradaki görevli demiş ki birden aklına gelmiş. Ya demiş bizim ülkemizde demiş bir de Mustafa Kemal vardı. Onun saati nerede? Onu merak ediyorum. Vallahi demiş onu Azrail aldı demiş. Cehennemde vantilatör olarak kullanıyor.